Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinden kamera arkası yeni görüntülerimiz geldi. Burak Berkay Akgül ve dizimizin diğer oyuncuları Devran, Zemo ve Zeliha ve diğer kızları görüyorsunuz arkadaşlar. Birbirinden harika güzel paylaşımları size için aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika dolu dolu paylaşımları sizler için aktarıyorum arkadaşlar. Takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Dizimizin bölümleri seçiliyor arkadaşlar. Harika görüntüler. Eylül ayında 7'si yayında olacak arkadaşlar. Bu bilgileri de sizler için paylaşıyorum. Henüz kanala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.